Sayın izleyiciler, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Her şeyi sıfırdan Altar serimizin elli üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Şu anda aynı zamanda canlı yayındayız ama tabii ki yeni bölümü de çekmeye devam ediyoruz. Aslında parti toparlarken ben bir kayıt almıştım ama e, Felankor hazırlığı yapıyorduk. Felankor'a gittiğimizde öyle bir fight oldu ki bir darlamacı oldu, humanlar geldi, savaş çıktı, bir şey oldu. Kayıt açmayı unuttum. O yüzden şu anda mecbur bir daha kayıt alıyorum. Girişi bir daha yapıyorum. Dün Felankor'da e, denemek için gittik. üç dört parti bir anlaşma oldu Meşler'le beraber. Yakın arkadaşlarımız onlar da. Kutuyu aldık dün. Rol aldık. İki de rutin gold var tabii ki. Hani oradan da bir pay düşecek klan artık. Günlük saat yedide Felankor düşüyor ya, ceza açılır açılmaz. Her gün artık bunu deneyeceğiz iki parti şeklinde. Alırız almayız mesela. Dün aldık, bugün alamadık. Her gün bundan sonra bu şekilde başlayacağız. Felankor dediğim gibi bu sefer onlar aldı. İttifak aldı. Ondan sonra da geldik sotumuza yine. Biz, bizim parti Balrog'da, Tarla Balrog'da. İkinci partimiz e, Su Balrog'da. Yine iki parti şeklinde farmımızı yapıyoruz. Şunu söyleyeceğim. Klanımız Royal bir oldu. Ee, daha önce yayında veyahut da videoda gösterdim mi hatırlamıyorum ama bakın şöyle gösterebilirim. Klanımız Royal bir ve beş nokta altı milyon N P var klanda şu anda ekstradan. Yani klan şu anda ilk onda, yedinci sırada. Krallık seçimleri çok yaklaştı. Artık her an seçimler başlayabilir. Hani ben buradan bunu da duyurusunu yapmış olayım sizlere. Krallığa Erdeviren karakterimiz aday. Artık bu hepimizin karakteri oldu. Desteklerinizi buradan beklediğimi ileteyim sizlere. Tabii ki yayın açarım. Seçim başladığı zaman mutlaka yayın görürsünüz. Sizler de bu yayınlardan haberdar olmak için YouTube üzerinden yapıyorum yayınları ben şu anda. Abone olmayı unutmayın ki bildirimleri açın. Canlı yayın açtığım zaman direkt bildirim sizlere düşsün. Yine onun dışında bahsedeceğim bir şey daha var. Bugün klanımızdan bir arkadaşımız Draki'den Mithril Ped aldı. Bakın tekrarlıyorum. Draki'den Mithril Ped aldı. Bunu da nasıl aldı? Üst katlarda bir yaratığın e, kolonu var. Hani ikinci mobu düşüyor. Guard gibi düşünün. D M'ye benzeyen bir mob. Çoğunuz biliyordu tabii ki. Ben de biliyordum. Hani o çıkan ikinci mob'tan e, bu şekilde Dragon Mithril attığını biliyordum ama ilk defa gördüm attığını. Fotoğrafı atınca size de paylaşmak istiyorum. Hatta hemen ekran görüntüsünü buraya koyayım. Sizler de görün. Kardeşimize de hayırlı uğurlu olsun. Yani Draki'den bir ped almak güzel. elli M düşünsene. Bir Draki'ye giriyorsun. elli M cepte. Tabii ki her zaman atmıyor. Hani bunu da söyleyeyim. O, o yüzden sırf Draki'ye girmeyin ama arada bir bu şekilde sizi oyun ödüllendiriyor. Karakterimize de Rep bir basacağız artık. Çok az kaldı. Şu anda yüzde seksen dokuz olmak üzere. Ee, artık her gün burada düzenli bir şekilde farm yapınca ister istemez de Gold Premium da olsa X P güzel kasılıyor. Ki çoğu zaman Logos'ta alıyoruz. Hani Logos'lu kasıyor iki saat boyunca.
Hafta sonu Logos belki ölüyoruz, boşa gidiyor ama hafta içi Logos üstümüzde iki saat boyunca kalıyor genellikle. O yüzden güzel de exp basıyor. Bu şekilde rep beşe kadar gider mi? Yani rep beş zor ama rep üçe kadar, rep dörde kadar yolu var diye düşünüyorum. O da güzel bir şey karakterimizin gelişmesi için. Bunu da söyleyeyim ve son kez söylüyorum. E, oylarınızı kullanmayı unutmayın. Altarda oynayan Karus halkı için sesleniyorum. E, oylarınız için seçimleri takip edin. Ben de bol bol bunun duyurusunu yapmaya çalışacağım. Yayında açmaya çalışacağım bol bol seçim arifesinde. E, bu yayınlardan da haberdar olmak için lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Biz burada farmımıza devam edelim. Drop alırsak sizlere göstereceğim ki bugün J R'den sonra da iki parti klana P K attırmayı düşünüyorum. Hani biraz da e, P K atalım. P K yayını ekleyelim videoya. Çok konuştum. İlk defa belki bir bölümün başında bu kadar konuşma yaptım. Artık devamını izleyelim. Bir saat kadar kaldık slotta, drop alamadık ve ondan sonra öğrendik ki event varmış. Boss event varmış Altar birde Bowl'da. E, iki parti olarak geçtik. Hani biraz etkinlik olur. E, belki drop alırız diye. Biz de bu etkinliğe katılalım dedik. Komut da şu anda arkadaşım veriyor Discord'da. Ben karışmıyorum iki parti. Çünkü hem şu anda yayın açık hem video kayıt alıyorum. Çok karışmasın diye hiç araya girmeyeceğim. E, komutu arkadaşımız verecek. Bizim okçular da maşallah patır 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 doğuruyor. Hey yavrum be, aslanlarım be. Hey maşallah be. Evet, ilk bosslarımızı keseceğiz şimdi. Ee, ilk belki kestik. Şimdi Harpy Queen keseceğiz. Şu Harpy Queen'deyiz şu anda biz. Droplar iki parti beraber ortak kutusu bizim diğer parti geldi. Drop atmadı. Şu T K'yı bir keselim ya. T K da bizde muhtemelen şu anda. Drop atmadı kanka. Ee, gel solu bakayım, ilerle. İsilyon nerede? İsilyon daha düşmez. Mageler vuruyor şu anda. Ee, Talos kestiler. Yapış T K yöndeki. Bir T K daha keselim. Yapış T K yöndeki. Burada iki T K daha yakaladık. Arkadaşlar çekmişler. Ee, iki senet atak veriyoruz şu anda. Drop var mı bunda? Yok. Orada mı hala drop bosslar? Tam S Q yapış. Ben daha göremedim S Q'yu ama. Sen S Q'yu kes. Bastım Yonka. Adamları da kestiririm buradan sonra. Ölsün bu.
Kapı önü mü? Ton atalım mı? At ton yürü. At ton yürü. Bizde mi? Güzel. Drop bir abi. Aldığımız drop bir out. Amulet of Dex. Şu anda iki T K daha yakaladık. iki T K daha kesiyoruz. Bir de sağımıza bir yine büyük bir boss attı. Ama şu anda biz küçüklerden gidiyoruz ki en sona kalacak o büyük bosslar. Evet, lag var, herkeste var. Normaldir. Aha, Agate Ring attı. Drop iki. Güzel. Bir boss daha yakaladık şu anda. H Q yakaladık. Ee, bakalım buradan drop alabilecek miyiz? Bu arada etrafta çok beş beş de var. Takip de ediyoruz. Kestiğimiz de oluyor. Öldüğümüz de oluyor tabii ki. T P M'cimiz yok. Eğer ölürsek sıkıntı oluyor. Şu anda H Q'dayız. Dağınık oynamayın. Sağdayız şu anda. H Q'da kestik. E, drop atmadı. Gel bir tur bowl'a girelim buradan. Bir de şu anda iki tane Talos yakaladık. Talosları da keseceğiz. Bir parti bir parti ama Talos şu anda e, zor kesiliyor açıkçası. Hani kolay değil şu an Talos'u kesmek. Ki oyunda çok kötü lag var. Onu da söyleyeyim. Drop attı mı Talos? İlkinden drop alamadık. İkinci parti yapış öndekine. İkinci parti öndeki Talos'tasın. Bu da drop atmadı. Ee, bunu keselim seriden. Ben bakayım başka önde. Benim parti gel. Benim parti gel. Çek şu öndeki Talos'u. Attım D B'si malisini. İyi Talos kestik ha. Yapış Talos'a gir üç beş. Bak solda bir Talos daha var. Bunu kesin seri. Aynen kes soldakini ikinci parti. Dön arkana magiler var. Önün tormenti vursana magileri Z'den. Önünü temizle. Vur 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 vur. Ben D B de atıyorum Z'den bu arada. Oyna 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 oyna. Sap da atıyorum. seksen tutmadı. seksen atmaya çalışıyor. Sür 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 sür. Okçu malisi de Esra perdesi. Çok güzel. Düştü mü? Tamam, çok kalma beş beşe. Bu Talos gitti. Gel geri bir daha olduğum yere bir daha atacak boss. Olduğum yere gel. Şimdi event bitti. Tekrardan slotlarımıza geldik Altar iki, iki part şeklinde. Güzel bir boss event geçirdik bence. Klancı öyle düşünüyoruz. En azından hem bir etkinlik e, yaptık. Güzel bir zaman geçirdik klanla beraber. Drop da aldık ama kestiğimiz bosslara göre az drop aldık bence. Ama o da şanstan kaynaklı tabii ki. Ona diyecek hiçbir şey yok. Talos çok kestik. H Q çok kestik. E, T K çok kestik. Bunlardan drop alamadık. Aldığımız toplam total droplar bir S Q kesebildik zaten. S Q'dan bir out aldık. Amulet of Dex. T K'nın birinden Agate Ring attı. Belki H Q da atmış olabilir ama ben T K'dan attı diye gördüm. Bir de Lobo'lardan Lobo Pendant aldık ama bu çöp tabii ki. Para etmiyor. Lobo Hammer atsaydı işler değişirdi. Ama yine söylüyorum, droplardan ziyade klanla beraber güzel bir etkinlik geçirdik. Çok curcuna olmuş olabilir kayıtlardan. Hani bunu ne kadar size gösterdim şu an hiç bilmiyorum ama elimden geldiğince temiz, e, seyri yüksek olan sahneleri koymaya çalışacağım. Farm'a devam ediyoruz şu anda Altar ikide.
Canlı yayında sohbet ederken birden burada Scale Top Armor görmek beni çok mutlu etti. Tam da yanında diyordum hani drop e, eli kulağındadır şimdi düşer diye. Vallahi durduk durduk turnayı gözünden vurduk. Balrog'da da güzel bir drop aldık. Şu anda burada bugün aldığımız ilk drop, hani event'tan sonra geldi ilk drop'umuz. Güzel pahalı bir parça aldık. Hemen vallahi bir sevinç geldi. Güzel. Evet sayın izleyiciler, bir drop'umuz daha geldi. Drop'umuz aynı Dragon göğüslük. Ee, maşallah iki tane göğüslük aldık. Yanına koyalım kardeş kardeş. Keyfimiz iyi. Yayında sohbetimizi ediyoruz. Farmımızı atıyoruz. Bir de böyle güzel güzel droplar gelince çok daha keyifli oluyor insan. Hani yorgunluğum gitti şu anda. Tüm yorgunluğum gitti. Altar ikiye Maradona geldim şu anda. Üzerimde altmış beş M para var neredeyse, yakın altmış beşe. Şu anda şansımı deneyeceğim. HEPA şart deneyeceğim. Bir HEPA şart, bir tane de HEPA İ I deneyeceğim. Bunlar bankamda var. Sadece buradan toplayacağım bir dekolar var. Burada adam bir tane için beklemesin. Bunu bir üzerinden çekeyim. Şu anda ne kadarmış piyasa? dört M yüz yetmiş beş K. Tamam. dokuz tane bundan bir alacağım. beşer tane. sekiz tane bundan alacağım. iki tane kırdırmak için. dört tane bundan. Ve altı tane de bundan alacağım. Doğru mu? Aynen öyle. Bir de bankamdan gideyim bu şartla İ i'yi alayım. Ondan sonra gelelim bunları kırdıralım. Kendimce bir totem yaptım. Şu anda buradan bir HEPA alırsak şöyle bir dizeyim. Önce şarttan başlayacağım. beş, dört, üç ve iki. Buradan bir HEPA alırsak upgrade etmeye çalışacağız. Artı altı veya artı yedi bilmiyorum. O da başarısız olursa arkasına elimdeki quest kalkan artı altıyı artı yediye göndereceğim busla. Böyle bir totem yaptım kendimce. Bakalım ne olacak. Önden şardı gönderiyorum. Şardı patlattık. İ i'ye bakalım geçecek mi? Arada böyle bir şans denemek gerekiyor. Hani hep farm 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 bir yere kadar. Bu da yandı. Demek ki quest'i artı yediye atmamamız gerekiyormuş. <laughs> Buradan bunu çıkartacağız. Bir de şimdi altar bire geçeyim, size bir şey göstereceğim. Altar bire geldim. Yukarıdan da göreceğiniz gibi şu anda adaylığım alındı. Yani siz şu anda videoyu bugün izleyeceksiniz. Saat on ikide gece seçimler başlamış olacak. on ikide oy kullanmaya başlayacağız. Sandıkların başına geçeceğiz. Sizler de oylarınızı bugünden itibaren kullanın arkadaşlar. Desteğiniz benim için çok önemli. Bunu göstermek için altar bire girdim. Girmişken de şu anda pelerini alayım artık klana, bir Royal dört pelerin alalım.
Renge bakalım, en çok ne yakışırsa simgemize göre onları seçmeye çalışacağım. Pelerini aldıktan sonra rengini değiştirebiliriz. Hani o mühim değil. otuz altı K vererek N P otuz altı K'dan bahsediyorum. Rengini değiştirebiliyoruz. Şu anda mühim olan pelerin. Bu kötü duruyor da şu en güzel gözüken bence veyahut da şudur. Bunu alayım. Bu birazcık daha desenli köşelerinden. Bunlar kötü gözüküyor ya. Bu çok sade. Bu çok şekilli şukullu. En güzeli bu ya da bu. Ama bence bu daha güzel. Sence abi hangisi daha güzel? Bu mu?
En sağdaki bu.
Değil mi? Bence de bu en güzel. Abim de bunu beğendi. En güzeli bu. Şimdi geldik rengine. Şöyle bir bakacak olursak bu çok göz alıyor. Çok parlak oluyor bu şekilde. Şöyle bir yeşil nasıl yakışıyor? Güzel gözüküyor mu?
Yok, yeşil yapma.
Sarı nasıl oluyor böyle bir baktığın zaman?
Mavinin tonlarını dene.
Mavinin tonlarına bakalım. Çok parlak demiyorsun ama değil mi? Hani şöyle böyle çok parlak oluyor. Şöyle bir mavi yakışmadı simgeyle sanki. Karar veremedim ya. Bayağıdır uğraştım ama karar veremedim. En iyisi ben ne yapayım biliyor musunuz? Şu anda pelerini alayım ben. Royal dört pelerini şu şekilde satın alayım ben. Şu en sağdakine. Boyama işlemini beraber yapalım, olur mu? Chat'te bana belirtin ne renk yapalım diye. Ben bunu bir satın alayım abi. bir milyon üç yüz altmış sekiz K N P karşılığında bu pelerini satın aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, rengini siz bana chatte söyleyin. Ben baktım ama karar veremedim. Şimdilik bu şekilde kalsın. Rengini yaparız. Sizlerden bekliyorum yorumlarınızı. Bu arada oy kullanmayı unutmayın. Bakın bunu yine tekrar tekrar söylüyorum. Oylarınız bizim için çok önemli. Bir oy bile çok önemli bizler için. Ve videoyu beğenmeyi, hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.